İkinci el araç alım satımında birçok sahtekarlık çıkıyor karşımıza. Çok farklı örneklerini gördük şimdiye kadar. Son dönemde en çok karşımıza çıkansa işte bu. İlk bakışta araçtaki farkı anlamak mümkün değil. Hatta işin uzmanı ekspertizler bile anlamıyor çoğu zaman bu hileyi. İki ayrı aracın birleştirilmesiyle oluşturulmuş bir otomobil bu. Arkası iki bin on, önü iki bin on iki model. Yeni sahibi aracı satın aldıktan sonra tesadüfen dolandırıldığını bakın nasıl öğrendi.
Bakın bu arabayı buradan böylemesine, uzunlamasına kesmişler. Buradan böyle bu arabayı almışlar. Şapka halinde tavanla birlikte ön direkte gösterdiğim yere eklemişler. Yani bu taraf iki bin on model. Ön taraf iki bin on iki model.
İnternetten ikinci el araba aldı, hayatının şokunu yaşadı. Çünkü aracın önü iki bin on iki, arkası iki bin on model çıktı.
Bir araba alıyorsunuz, aldığınız araba iki araba çıkıyor. İlk duyduğunuzda inanılır gibi değil ama tamamen gerçek. O araba işte tam da bu araba. Bakın arabanın ön kısmı iki bin on iki model. Şöyle arkaya geçelim. Arka kısmı iki bin on model. Arabanın ön kısmı seksen beş bin kilometrede, aynı arabanın arka kısmı iki yüz elli bin kilometrede ve bu inanılmaz olay deyim yerindeyse sahibinin hayatını kararttı.
Ben tüm birikmişimi bu arabaya verdim. Üstüne bir de kredi çektim. Ee, otuz beş bin lira kadar ben bu kredi çektim bu araca. Ve bu işlerle uğraştığım için, bir haftadır bu işlerle uğraştığım için ben işimden doldum.
Buğra Yıldız altmış sekiz bin liraya aldığı aracını ekspertize götürdü. O rapora göre ufak tefek birkaç sorunun dışında hata görünmüyordu.
Eksper bu direği orijinal dedi.
Bu direğe orijinal midir?
Evet, bu direği orijinal dedi. Raporlar da elimde.
Akıl almaz gerçek benzin istasyonunda ortaya çıktı. Ruhsatta benzinli görünen aracın deposu aslında mazot deposuydu.
Araç sahibi aracının böyle olduğunu çok ilginç bir olayla da öğrendi. Yakıt almak için benzin istasyonuna gitti. Araç ruhsatta benzinli ancak deposu mazot deposu. Zira pompacı mazot pompasını araca soktu. O anda inanamadılar. İşte gerçek o anda ortaya çıktı.
iki yüz kırk. Hı hı. Buradan geliyor. Bu şekilde buradan. Evet, yedi yüz yirmi. Şunun altından böyle koltuğun altından bu şekilde karşı taraftan orta direkten devam ediyor.
Bu direğin normalde bu şekil düz olması lazımken burada zaten kesme izi görünüyor. Yani parmağınız giriyor buraya, öyle söyleyeyim size.
Yıldız başka bir ekspertize gittiğinde bambaşka bir raporla karşılaştı. Araç sahibinin iddiasına göre ne aracın eski sahibi ne de ilk ekspertiz sorumluluğu üstlendi.
Ben bu arabayı alırken sana getirdim. Bu arabanın neyi var neyi yok. Bana söyle ki ben onun bilincinde olarak bu arabayı alayım veya almayayım. Eksper firması git satıcıyla görüş, beni ilgilendirmez dedi.